Niye öyle bakıyorsunuz bana Salih Bey?
Hala sualimi cevaplamadınız. Ben de Nazif Kara hususunda ne düşünüyorsunuz onu anlamaya çalışıyorum Hakim Hanım.
O vakit boynunuz tutulacak desenize.
Buna değer. Neye karar verdiniz? Söyleyecek misiniz artık? Benimle aynı fikirde misiniz? Nazif Kara'nın işkence gördüğüne inandınız mı?
Çok ısrarcısın biliyorsun değil mi?
Hakim Hanım, dikkat!
Hop be kadın, ne yapıyorsun? Önüne baksana. Allah Allah.
Tamam kardeşim, tamam.
Önüne de bakmıyor. Sanki tarlada araba sürüyor.
Tamam. İyi misiniz?
Of!
Şu camınızı açalım biraz. Temiz hava iyi gelir. Renginiz arttı, açılırsınız.
Bir canlıya zarar verme düşüncesi bile mahvetti beni.
Bir ağır ceza reisi mi diyor bunu? Şaka şaka, kızmayın. Kolonya?
Teşekkür ederim.
Biraz daha.
Tamam iyiyim ben. Durmayalım böyle yolun ortasında.
Kimseyi rahatsız ettiğimiz yok. Siz kendinize gelin gideriz.
Ne demek kendinize gelin? Ne biçim laf şimdi bu?
Ben ne, ne dedim ki şimdi?
Tamam gidelim artık Salih Bey hadi.
Ee, ben kullanayım isterseniz. Siz sarsıldınız biraz.
Salih Bey derdiniz arabayı kullanmaksa açık açık söyleyin bana. Öyle lafı döndürüp dolaştırıp yok iyi değilsiniz, sarsıldınız siz falan bir şey söylemeye çalışıyorsunuz. Direksiyonu beğenmiyorsanız açık açık söyleyin canım. Allah Allah.
Hakim Hanım, siz benim...
Hayır yani tamam ama ben de insanım sonuçta. Ben de hata yapabilirim. Ayrıca artık kadınlar da erkeklerden daha iyi araba kullanıyor. Kabul edin bunu.
Kibarlık yapıyorum, anlamıyorsunuz. Çıkışıyorum, anlamıyorsunuz. Benim de bir sabrım sınırım var. Hayır, kendi canımdan önce sizinkini düşünüyorum, bir de hakaret işitiyorum.